Yine bu. Aha. Ha tamam. Tamam başladık videoya. Evet arkadaşlar, bugün ortak kanala video yüklüyoruz.
Evet.
İlk defa Fluffy kanalıma video yüklemedim, evet. Yubi. Şu an Ahmet'le konuşuyorum ama siz büyük ihtimal Ahmet'in sesini duymuyorsunuz.
Yani.
Yani diyor. Şimdi Deltarune karakter sıralaması. Ben çok Deltarune bilmem, Ahmet bilir. Zaten Ahmet
Şu kuşa gel, kuşa gel. Kuşu fazla gereksize koy.
bu sınıftaki kuş değil mi?
Çok gereksiz. Evet.
Bu sınıftaki aynen. Tamam, fazla gereksize koydum bunu.
Sans'a gel şimdi. Sans.
Esansı biliyoruz.
En son kademeye koyabilirsin de. Yok, onu en son koyalım.
Sen tamam.
En sona koy Sans'ı. Tamam.
Dur, koyacağım Sans'ı en sona. Tamam, öyle koydum.
Evet.
Mantıklı.
Şimdi aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Evet Ahmetciğim.
Şu dilini çıkaran şey var ya. Onu eh yap.
Nerede?
Eh.
He bu.
Dilini çıkaran şey.
Bu.
Mavi. Su damlası. Hayır, o değil.
Ne?
Küçük hali onun.
Ya nerede?
Ya bir tane kırmızı şeyin yanında oluyor.
He bu. Bu.
He he he. O ehtir.
Bunu görmüştüm, hatırlıyorum bunu.
Lansro. Şimdi şu maymuna benzeyene gel.
Nerede lan?
Şu kralın yanındaki.
Asgore neredesin?
Hayır, Asgore değil, öbür kral.
Öbür kral.
Başında taç olan.
Ben körüm herhalde.
Az önce gösterdiğin, az önce. Onun sağında. Hayır, orada değil. Bir aşağı in. Bir aşağı daha in.
Evet.
Full sola git. Frog git oraya kadar. Oralarda bir kral var.
Bu mu?
Hayır. O.
Bu.
Maymun. Evet, bunu diyorum.
Evet, kaça koyayım Ahmetciğim?
Cayırtmaya koy. O deli biraz.
Cayırtma koydum. Şimdi
Şimdi onun yanındakine al, tamam mı?
bu parmaklı olan.
Hayır, onun solu.
Evet, büyük hali.
Fazla gereksiz. Yok, gereksize koy. Heh heh heh.
Demek ki gereksizmiş.
Evet.
Deltarune oynamayanlar izlemesin. Yoksa bu karakterin gereksiz olduğunu bilecekler. Çok mantıklı.
Alfaysa dayanabilirsin.
Alfais varmış Deltarune'da da. Dayanabilirsin. Biraz böyle şey diyorsun. Gıcık.
Evet.
Sonra
Fazla gereksiz. Bize kaslarını göstermeye çalışıyor. Gıcık. Gıcık değil. Fazla gereksize koy.
nerede?
Şu üçüncü resim.
Undyne.
Fazla gereksiz.
Vay be polis. Adam polise fazla gereksiz dedi.
Evet.
Vay be.
Şimdi bizim karaktere gel.
Bizim karakter bu. Evet.
Bot. Bot. Bizim karakter net bot.
Hakikaten bot.
Bak şimdi
Bot olduğu çok belli.
mor kafalıyı al. En sondaki mor kafalı.
Bu mu?
Evet, o adam. Yok, o değil. En sondaki diyorum.
Sushi.
Evet, o adam.
Ben buna sushi diyorum. Çok sorgulamayın.
Tamam. Şimdi Toriel'i al.
Öğretmencim. Öğretmenim neredesiniz? Öğretmen yok.
Alfais öğretmen.
O da doğru. Toriel Undertale'da öğretmen olmak istemiştir. Oradan aklıma geldi. He, evet.
Onu Sü'ye koy.
Hü. Şu an sıra sıra üste doğru çıkıyoruz.
Asgore al.
Asgore. Yeraltının kralı. Aha da burada.
Asgore burada çok fazla korkak olduğu için bizle savaşmıyor. Gereksiz. Fazla gereksiz yani. O zaman
Koyduk. Evet Ahmetciğim.
şu gülen şeyi alsana. Gülen şey.
Gülen.
Evet.
Kaçıncı sırada?
Birinci sırada bir tane kızın yanında. Kırmızı. Adamın yanındaki kızın yanında.
Ne anlat?
Gözlüklü.
Gözlüklü. Bu mu?
Hayır. Evet. O.
Bu.
Evet.
He tamam, bu bizim cadı.
Cayırtma. Cayırtma. Rasi cayırtmadır.
O bizim cadı. O bize arkadaş olmak istemişti sadece.
Noelle, Noelle. Şu. Mavi kıyafeti olan.
Bu mu?
Onun yanındaydı. Rasi'nin.
Kaçıncı sırada?
Birinci ya bak sağına git o kırmızı şeyin. He he. Hayır. İki sağ değil. Ha o.
Bu. Evet.
Onu bak şeye koy.
Ne?
Ehe koy. Eh eh.
Bu şey mi? Bu sınıftakilerden biri mi?
Evet. Kuş da öyleydi.
Evet, sınıftakileri tanırım.
Şu kırmızı güvenliğe gel.
Kral muhafızlığına mı?
Evet.
Yeraltının.
Kral bu.
Görmüştüm onu. Neredeydi ya? Gömlekliydi. He, evet.
Yok o değil. Diğeri. Kıpkırmızı.
Bu.
İşte, evet. Cayırtma. Adamlar çok güçlü onlar ya.
Vay be. Güçlüymüş.
Şu dükkan sahibine gelsene. Fazla gereksize koy.
Bu mu?
Hayır. O başka birisi. Şu bir gözünde şey olan. Ona gel. Bir gözünde düğme olan.
Bu.
Evet.
Kaça koyayım?
Fazla gereksiz.
Bir şey yaptığı yok. Diyorsun.
Köpeği al, köpeği al.
Köpek, köpek. Al.
Hayır, diğer köpek. Şu beyaz köpek.
Başka? Beyaz, beyaz, beyaz. Bu mu?
En alt kısımda.
En altta. Burada köpek mi var? Bu mu?
Hayır. Şu.
He, bu. Tamam.
Evet. Onu en üst kademeye koysan iyi olur.
Neden?
Oyunun yaratıcısının köpeği.
Toby.
Napstop Look'u fazla gereksize koy.
Bu da mı polis? Napslock.
Evet.
Adam polislere gereksiz diyor.
Şu kırmızı şey var ya, kırmızı çekiç olan. O da gereksiz.
Nerede kırmızı çekiçli? He, bu.
Evet. O da gereksiz.
Okey.
Yukarı çık bakalım. Sıralamaya bakmak istiyorum. Şimdi aşağı inebilirsin. Adam gibi karakterleri seçeceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Şu mor kedi var ya. Onu eh yapacağım.
Nerede mor kedi? He, bu.
Evet, onu eh yapalım.
Biraz. Evet şimdi.
Şu dondurmacı abi var ya.
Nerede lan?
Tonturmacı abi.
He evet.
Onu yukarı çıkart. Botun yanına koy.
Bot.
Şimdi kırmızı slime var ya.
Bu mu?
Hangisi?
İlk baştaki.
Hayır. En az kısımdaki.
Bu.
Evet. Bak onu en üst kademeye koymanı tavsiye ederim.
Neden?
Onu sonra söylerim başka bir zaman.
Çok. Allah Allah.
Başka bir zaman.
Acaba neden? Neyse.
Şu kral var ya. Mavi kral. Uzaylı kral.
Bu.
Heh. Onu suya koy.
Sü.
Bak şimdi şu kırmızı ceketli adam var ya onu
Bu mu?
evet. İkisini de fazla aman şeye koy. Suya koy.
Bir şekilde yardım ediyorlar diyorsun.
Hayır, yardım etmiyorlar.
Yardım etmedik.
Eğlenceliler diye.
He tamam.
Koy.
Koydum.
İkincisini de koy işte.
He, bir de bunun diğer KM2'si vardı. Koydum.
Frog gitti. Sü.
Sü.
Ondan sonracığıma şu kırmızı sarı gözlükleri olanı suyunun iki kat üstü otistik.
Nerede lan o?
Kırmızı sarı gözlüklü.
Bu.
Hayır. İki renk cam var bak gözlüğünde.
Bakalım.
Bu. Bu, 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 bu.
Bu. He bu.
Sarı.
Bu.
Evet. Otistiğe koy. O otistik.
Lan. Nerede lan bu? He, lan. Kaybettim.
Yanlış bir şey koydun oraya. Şu kafalı adamı çıkart.
Nerede? Bu mu?
He, onu çıkart. Onu ben söylemedim.
Otistik. Koydum.
Çok otistik o. Ondan sonra şu sarı şey var ya, mistik olsun o da.
Bu mu?
Hayır, en altta. Sarı bir şey var.
Bu.
Onun solu.
Bu.
Onun da solu.
Bu.
Evet.
Mistik. Allah biliyor ne yaptığını. Koydum.
Ondan sonra şunu neydi onun ismi? Yine kırmızı sarı gözlüklü biri var. Onu en üst kademeye koy.
Bu.
Evet.
Lan arabayı koydum yanlışlıkla.
Heh. En üst kademe.
Allah bilir ne kadar güçlü olduklarını. Deltarune oynayacağım zaman öğreneceğim.
Şu sarı ahtapot var ya, onu da şeye koy.
Evet. Evet.
Sü.
Sü. Anlatıyor da merhaba ben Soğansan diyordu bu.
Şimdi şu mavili var ya, mavili mavili.
Bu.
Hayır, full vücudu mavi olan.
Mavi. Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Ya.
Bak bak bak. Dur dur. Olduğun yerde dur. Sağ. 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 O.
He bu.
Evet. Onu şeye koy. Neydi onun ismi?
He.
Cayırtma.
Koyalım bakalım. Koyduk.
Şu askılık adam var ya, en alt kademedeki ilk.
Askılık evet.
Onu otistiğe koy.
Koyduk.
Aşağı in. Bak. Mouse gibi olan şey var ya.
Bu.
Evet, onu dayanabilirsin de koy.
Dayanabilirsin, dayanabilirsen.
Bu dört arkadaş var ya. Onları bota koy.
Nerede? Bu mu?
Dört tane arkadaş var ya, el ele tutuşmuş.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet. Az önce gösterdiğini de yine bota koy.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet. Şimdi yıldızı dayanabilirsin de koy.
Yıldız. Bu.
Evet.
Koydum.
Şu kırmızı kıyafetli sarı saçlı şeyi de fazla gereksize koy.
Kırmızı kıyafetli sarı saç.
İlk en baştaki.
Bu.
Evet.
Koydum.
Şu T-Rex'e benzeyen şeyi de suya koy.
T-Rex. Bu mu?
Evet.
Neydi?
Su.
Sü. Koydum.
Şimdi arabayı gereksize koy.
Koydum.
Çöp kovasını ehe koy.
Ah. Eh. Koydum.
Ondan sonracığıma şu mavi şeyi fazla gereksize koy.
Bu mu?
Evet.
Bişke.
Bak. Şu tavşanı, onun yanındaki artı şeklinde olan şeyi ve onun yanındaki tek gözlü şeyi mistiğe koy.
Hadi lan o.
En sondakiler. En sondaki üçlü.
Bu.
Hayır. En sondaki üçlü.
Sondaki üçlü.
Evet onlar.
Bu.
Evet onlar.
Neye?
Otistik.
Hepsini mi?
Evet. Sondaki üçlünün hepsini.
Evet, bu üçlüleri de koyduk.
Diğer şu en sondaki üçlüleri mistik.
En sondaki üçlüler mistik.
Evet.
Koydum.
Ondan sonra şu arabadan bakan şey gereksiz.
Araba lambalı.
Arabadan bakan şey gereksiz.
Bu.
Evet.
Evet.
Ondan sonra neydi onun ismi? Şu mavi saçlı abla var ya, gözünü kısmış.
Bu.
Heh, onu mistiğe koy.
Şairini da mistiğe koyduk.
Ondan sonra şu dişli adamı adamsına koy.
Bu.
Evet.
Koydum.
Fareyi bota koy.
Fare bu mu?
Hayır. İkinci resim.
Bu.
Evet.
O bu nasıl fare? Ben bunu kurda benzettim.
O fare aslında. Şu mavi şey var ya, onu fazla gereksize koy.
Bu mu?
Ya da gereksize koy.
Koydum.
İyi. Şu kırmızı, yeşil, mavi şapkalı arkadaşlar var ya, onları adamsına koy.
Adamsın. Bunları hep Kral Tan'da görüyordum ya şu yaratıkları.
Şu bak. Şimdi parmak kaldıran ele şeye koy. Neydi onun ismi? Adamsına.
Koydum. Kardeş.
Ondan sonra şu en alttaki canavar.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Karabatak.
Eh, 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 eh.
Koydum ehe.
Şu garsonu fazla gereksize koy.
Nerede garson?
Sarı garson.
Bu mu?
Yani.
Gereksiz. Koydum.
Şu kırmızıyı ehe koy. Kırmızılıyı.
Bu mu?
Evet.
Eh. Koydum.
Maviliği bota koy.
Bu.
Evet. Şu yeşilliği cayırtmaya koy.
Bu mu?
Evet.
Koydum.
Yanın bir tane de ateşli yeşil var. Onu dayanabilirsine koy.
Koydum.
Ondan sonra şu kurabiye adamı cayırtmaya koy.
Bu mu?
Evet. Gözlüklü abla dayanabilirsin. Ondan sonra şu siyah beyaz olan kediyi adamsına koy.
Koydum.
En sondaki resmi de adamsına koy.
Koydum.
Aa, ben bir şeyi yanlış yapmışım. Hani şu ejderhaya benzeyen şey var ya. Onu mistiğe koy.
Ejderha mı nerede?
Şu suyda olan ejderha.
Bu. He bu.
En sondaki. Heh, onu mistiğe koy. Yanlış söylemişim.
Koydum.
Ondan sonra şu turuncuyu otistiğe koy.
Bu mu?
Evet.
Dinozor çocuğu neden otistiğe koyuyor? Onun hiçbir suçu yoktu.
O otistik. Bakabilir miyim be sıralamaya? Aşağı in.
Şu kediye benzeyen şeyi en sondaki kademeye koy. Beyaz mavi şey. Hayır, o değil. O değil.
Nerede?
Şu beyaz mavili olan. Beyaz mavili.
Bu.
Heh, o.
Temi Undertale'da çok gereksiz. Undertale'da Temi tek yiyor.
Ama Temi çok önemli. Sen bilmiyorsun.
Deltarune da önemliymiş. Undertale'da.
Undertale'da da önemli. Çok önemli.
Nasıl? Ben ona tek atıp geçiyordum.
Toby'nin köpeği var ya. Toby'nin köpeği aslında o kediyle çok iyi anlaşıyor. Öyle bir şey yani bu. Şu kafası midye olanı da son kademeye koy.
Okey.
Kafası midye olan.
Kafası midye. Bu da Undertale'da öylece duruyor, konuşuyor.
Şimdi kaç kademe var? Dur bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, aşağı in. Bekle, aşağı in.
Evet.
Şu gülen şey var ya, onu fazla gereksize koy.
Bu mu?
Evet.
Koydum.
Gözlüklüyü gereksize koy.
Gözlüklü. Nerede gözlüklü?
Gözlüklü gülen şey.
Bu.
Evet. Şu kedi e.
Koydum.
Kedi e.
Evet.
Ondan sonra şu kuş var ya, kuş dayanabilirsin.
Bu.
Evet. Kuşun yanındaki şey, kafası mavi olan, o cayırtma.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Koydum.
Şu kırmızı kıyafetli olan bot.
Bu.
Evet.
Koydum.
Ondan sonra şu sarı ve gülen şey olan, o da adamsın.
Koydum.
Mor suyu.
Şu.
Şu yeşil siyah olan mistik.
Koydum.
Ondan sonra şu siyah beyaz olan şey, o otistik. Şu oturan çocuk öl.
Kim bilir ne kadar güçlü aslında.
Şu en sondaki mi?
Bozayı.
Onu çöpe at. <laughs> Yeni bir tier yeni bir tier oluştur.
Lan
Yeni bir tier oluştur.
yanlışlıkla koydum. Neyse yine alta mı üste mi?
Yeni tier alta.
Tamam. Ekledim.
İsmini çöp yap.
Renk ne olsun?
Çöp yap. Renk. Gel renklere. Renklerden de şu moru seç.
Bu.
Evet.
Evet. Böyle.
Çöp. Yani.
Sıralama böyle arkadaşlar. Vallahi ben yapmadım, Ahmet yaptı. Ben çok Deltarune bilmem. Ama Sans kesin öyle olur, onu biliyorum.
Sans'la fight yapmasak da Sans'ı öyle koymam gerekirdi.
Öyle diyorsun.
Neyse artık videoyu kapat.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.